Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Bugün bahçede ne var ne yok birlikte toplayacağız. Hem sohbet ederiz hem de biraz bahçeyi tanıtırım. Bu arada baştan söyleyeyim, canınız çekebilir bazı şeyleri. Şimdi onun için özür dilerim. Tamamen bir vlog çekmekte bununla alakalı. O zaman hiç durmayalım, direkt başlayalım. Önce biraz bahçeyi tanıtayım, evi tanıtayım. Ondan sonra direkt e, toplamaya geçeriz zaten. Şimdi elmaların yanına gidiyoruz. Önce kırmızı elma ağacını göstereyim. Bu kırmızı güzel elmaları toplayacağız birazdan. Bu arada ağaç eğrilmiş sanırım, çok fazla yük bindiği için dala. Kendini şöyle dala otomatikman eğilmiş, yere yakın olmuş. Hatta yerle sıfır olmuş. Hatta şu görüntü çok güzel değil mi şöyle? Şöyle bir fotoğraf da çekilir aslında. Tamam. Şimdi kalkıyoruz. Kasayı alalım. Kasayı aldıktan sonra direkt toplamaya başlayalım. Ondan sonra tekrardan konuşmaya devam ederiz. Görüşürüz. Kasayı aldık. Direkt başlayalım. Elmaları topladık. Şimdi sıra incirlerde. İncirlere geçelim. Yaklaşık bir dört beş kilo vardır. Diyarbakır karpuzu bu arada. Diyarbakır karpuz tohumundan.
Bu arada keşke görüntüden çok böyle şöyle bir kokusu da gelse de kokusunu hissedebilsiniz. Mükemmel kokuyor ya. Çok güzel. <laughs> En güzel toplama şekli, en kolay hatta. Böyle serin gölge bir yer buldum. Direkt armut ağacının altındaki gölgeye saklandım. Ne yaptık? Elmaları topladık. İncirleri topladık. Karpuzu topladık. Ee, domatesi topladık. Aslında videonun konusu ne olsun? Hasat zamanı. Büyük ihtimal böyle olur ya da bilmiyorum. Videoya koyduğum zaman fikrim değişir mi? Her neyse. Bu arada evet, cennet gibi bir yerde yaşıyorum. Yani bu konuda şanslı hissediyorum kendimi. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Benim için de iyi oldu, güzel oldu böyle. Şimdi buranın böyle yukarıdan da çekimini falan da koyacağım. Nerede, nasıl bir yer diye. Öyle hoş, e, doğayla iç içe. Bir vlogun daha sonuna geldik. O zaman bundan sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.